Podcast'te Reddit Zone dayıyı da devirdik. Vallahi dayıyı da devirdik. Navaron hoş geldin canım. Bu ne abi?
Efendim merhabalar.
Merhaba.
Dünyaya bir daha gelecek olsaydınız erkek olarak mı kadın olarak mı gelmek isterdiniz?
Evet. Erkek olarak. Erkek olarak.
Neden?
Ee, C H P halkından çok e, şikayetim olduğu için benim akrabam Lütfü Savaş ama ben e, yine de şikayetçiyim kendinden, onun için.
Yani erkek gelmekle ne alakası şimdi onu anlamadım.
Yok. Erkek gelerek onlar dersini vermek için.
E, Erkeksin zaten abi şu an.
Evet. Evet erkeğim. Şu anda erkeğim.
Ekonomi şu anda iyi mi?
Ekonomi mi?
Evet, iyi mi?
Dünyaya bakarsan normal.
Tamam dayı.
Beş kuruş etmez ekonomi.
Şimdi ben sana bir şey soracağım.
Neyi beş kuruş etmez?
Vallahi beş
Dayı.
Sen sen
kuruş etmez.
Bak bak.
gitsene Almanya'ya. Almanya'da millet karın dokluğuna çalışıyor.
Ya Almanya
Ya ne?
Vallahi billahi karın dokluğuna çalışıyor.
dayı.
Ben geldim, temelli geldim işte.
Ya sen hata etmiş gelmişsin.
Ne hata etmişim?
Vallahi hata etmişsin ya.
Ya tabii balık sudayken bilmezmiş, yağmur duasına çıkarmış.
Ya öyle değil işte.
İşte siz yağmur duasına çıkıyorsunuz.
O zaman nerede hani?
Hepinizin cebinde altı milyonluk, on milyonluk cep telefonları var.
Hani nerede? Bir milyarlık telefon var ya, bir milyar.
Bir, iki, otuz beş yaşındayım.
He.
Bak.
Dayı al, kredilerle geçiniyorum dayı.
Bak o otuz beş yaşındayım.
Daha yeni bankadan geliyorum ya.
Diyor çalış, çalışmakla olmuyor,
Allah aşkına ya. Bak ya.
otuz sene önce
çalışmakla olmuyor.
Bak bak kredi çektim daha yeni onunla geçiniyorum.
otuz otuz bak bir dakika bir dakika.
Al al de ya çek gör gör.
otuz sene önce bir tane on bin nüfuslu kasabada bir kişinin telefonu yoktu cebinde, telefonu.
He.
En son hangi iPhone çıktı chat? En son hangi iPhone çıktı? on iki mi? Tamam bir dakika. Hemen bakıyorum. Evet şu anda buldum mesela. iPhone on ikiyi şu anda Almanya'da. Ya benim için osuruktan kolay. Osurmaktan daha kolay gerçeklere ulaşmak. Osururum ve gerçekleri bulurum. Osururum yani. Bak kardeşim ne diyor? Ayda diyor bana kırk beş euro öde. Tamam mı? beş yüz megabitlik internet vereyim diyor. Aylık. otuz gigolit. Tamam mı? S M S arama bedava. Ve başlangıçta elli euro cebine koyuyorum diyor. Detaylara gidelim mi?
Ne diyor abi? Dur detaylara bakalım. Başta bir kerelik kırk euro ödüyorsun. Sonra kırk beş euro ödüyorsun. iki yıllık bu arkadaşlar. otuz gigabit sınır, otuz gigabayt sınırlı beş yüz megabitlik internet. Bunu bilgisayarına bile bağlarsın bu arada bir tane aparatta. Vodafone'dan. Budur abi. S M S flat'i var bu arada. S M S de bedava. Ayda kırk beş euro arkadaşlar. Ayda kırk beş euro. Yani buna kırk beş lira deyin siz. Adamların para birimi euro sonuçta. kırk beş liraya <laughs> otuz gigabaytlık aylık internet. Telefon bedava gibi bak buna yani. Burada telefon bedava. Bu bedava bir telefon. Netflix ayda kırk lira veriyorsun zaten. Bu telefon bedava. Bu kadar. Söyleyeceklerim bu kadar. Şimdi dayıyı tekrar dinleyelim. Tulufon Tulufon dayı. Tulufon dayı ne diyor? Bakın Tulufon'u dinleyelim. Tulufon dinleyelim arkadaşlar. Tulufon dayı bize Almanya'yı anlatıyor. Hadi. Hazır mıyız?
Çıkıyorsunuz.
Nerede hadi?
Hepinizin cebinde altı milyonluk, on milyonluk cep telefonları var.
Hani nerede? Bir milyarlık telefon var ya.
Bir, iki, Dayı otuz beş yaşındayım.
Bir milyar.
Bak. Bak.
Şimdi sorun telefonun altı milyarlık on milyarlık olması aslında. Çünkü gördüğünüz üzere Almanya'da iPhone on iki bedava. Az önce Almanya'da iPhone on ikinin bedava olduğunu gördük mü arkadaşlar? Tamam.
Al kredilerle geçiniyorum dayı.
Bak otuz beş yaşındayım.
Daha yeni bankadan geliyorum ya.
Çalış.
Allah aşkına ya.
Çalışmakla olmuyor.
Bak ya.
otuz sene önce
Çalışmakla olmuyor.
Bak bak kredi çektim.
otuz otuz bir dakika bir dakika.
Daha yeni onunla geçiniyorum. Al al de ya çek gör.
Bedava arkadaşlar, sen kırk beş liraya Türkiye'de otuz gigabayt aylık internet paketi alabiliyor musun ce- telefonuna, cep telefonuna? Alabiliyor musun? Alamıyorsun. O zaman bedavaymış.
Gör gör.
otuz sene önce He. bir tane on bin nüfuslu kasabada bir kişinin telefonu yoktu cebinde, telefonu.
Teknoloji ilerledi, teknoloji.
Tamam mı? Telefonu yoktu. Abi konuşalım mı?
<laughs> Bu telefon yoktu ki o zaman.
Ney telefonu? Her ev telefonları vardı. Bak bak siz Tayyip Erdoğan gittikten sonra oturup ağlayacaksınız.
Tayyip davası, Tayyip davası değil. otuz
Ağlayacaksınız. Bak, bak siz var ya.
Bir dinle, dinle.
Siz Erdoğan gitsin Suriye'den daha beter olacaksınız. Ne namusunuz kalacak, ne malınız kalacak, ne emekliniz kalacak.
Tabii.
Hiçbir şeyiniz kalmayacak.
Tabii.
Arayacaksınız, bulamayacaksınız.
Abi bak.
Gaddafi'yi arıyorlar, bulamıyorlar. Saddam'ı arıyorlar, bulamıyorlar. Tamam mı? Afganistan'ı arıyorlar, bulamıyorlar.
Bunu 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 en son Vahdettin dedi.
Hiçbir şeyiniz kalmayacak.
Ben gittikten sonra kimse kalmayacak dedi. Bunu en son Vahdettin demişti. Gel gel.
Bak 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 bak
Dur kapat kapat.
Bu kadar adamı dinle. İki kişisiniz, iki. İki kişisiniz.
Kapat ya. Abi lütfen tamam.
İndir elini. İndir elini.
Cumhurbaşkanı kanalı. Sen ne? Ne? Sen bana söyle be ha. Ne? Sen sana konuşuyorum. Sen P K K'lısın, Cumhurbaşkanı kanalı.
Lütfen gözünü seveyim.
Daha bir de konuşuyor. Ne diyeceksin?
Polis geliyor.
Ne diyeceksin? Ne diyeceksin?
Abi.
Oğlum utanarak ölmek mümkün mü? Az sonra öleceğim çünkü.
Kira parası her şeyi alıyorlar.
Hiç ben alamıyorum kira parası.
Al, ben de alamıyorum ama görüyorum alanlar alıyor.
Keriz bıkı.
E, gö- kime Kapıda arabası olanlara veriyor vallahi.
Kötülemeyin. Ben almıyorum. Bak, hayır, hayır. Benim kiracım var.
Ya aşkına konuşma ya.
Bak, onlara veriyor. Yiyecek, koliler böyle geliyor. Her
Benim kiracım var mı dedi teyze.
Benim kiracım var.
Ya aşkına konuşma
Bak,
ya.
onlara veriyor. Yiyecek, koliler böyle geliyor. Her taraftan Demek ki senin var almıyorsun.
Hiç bana gelmedi. Ben pandemiden dolayı bir buçuk senedir işsizim.
He.
Bir buçuk senedir ben işsizim.
Bak, İşsiz parası alıyorsun.
Hayır. Ya almıyorum.
Bizim kızlarımız da aynı.
Almıyorum ben.
Smells like kentsel dönüşüm. Smells like kentsel dönüşüm. Bir daire bana, bir daire ekstra. Ha?
Ses sanatçısıyım.
Çocuklarımız da aynı.
Bütün sanatçılar aç.
He, hiç de değil. He. Şey, şey gelince, C H P gelince, H D P gelince sana.
Müzisyenlerin hepsi aç. Benim altı tane, yedi tane müzisyen arkadaşım
Tamam bırak bırak.
Haydi orada.
Ya bırak abla ya.
Sen bırak.
Niye çirkinleşiyorlar hep ya? Ya bu böyle hani çok tahmin edilebilir bir patern. Ananı falan mı veriyorlar bir anda?
Senin evin var, altın kuru keyfin yerinde.
Evde çalış.
<laughs> Konuşuyorsun.
Tekstillerde elli sene çalıştım. He. Saat gecenin biri.
Ben de çalışıyorum. İş,
Tekstillerde şu an yüz elli sene çalışsan da ev alamazsın. Yani ayda kenara, yani bokunu yiyip kenara bin lira atsan, o da yani böyle şey falan, yerdeki tozu falan yemen gerekiyor. Böyle parmağını bandırıp tozu yersen, ayda bin lira atarsan kenara, işte en kötü kutu bir ev için bir dört yüz elli e, ay falan çalışman gerekir. dört yüz dört yüz yani böyle kırk beş elli sene çalış, çalışman gerekir. Ama onda da bayağı böyle şey yani, anladın mı? Tabii bir de T L'nin değer kaybetmemesi lazım o süre içinde. E işte evlerin pahalılanmaması lazım. O da imkansız yani. TOKİ bir artı sıfır alırsın.
İş mi var çalışalım? İş mi var çalışıyorsun?
Gecenin birine kadar tekstillerde bakıp çağırsın.
Sen gece bire kadar çalışıyorsun. Ben gece sabaha kadar çalışıyorum.
Haydi oradan.
Lafa bak. Lafa gelince konuşuyorsunuz ya.
Cumhur İttifakı için yeni bir zafer yılı olacak dedi. Ne söyler?
Eminim. Evet ben yani kesinlikle yani başımızda o olmasaydı kim gelecekti? Biliyorsun o C H P'nin tecavüzünü, şeylerini hepsini görüyoruz yani Halk Partisi'nin. Ben Erdoğan'sız yapamam.
Genç vatandaş da tam tersini söylüyor teyze.
on dokuz yaşındayım bak, ben doğdum doğalı bu hükümet var. Kim düzeltecek diyorsunuz? Başkasını gördük mü ki acaba?
Kur'anları yakanları mağaralarda daha yeni çürük Kur'anların parçaları çıkıyor.
yirmi yıl önce yaşamıyor muydun? Mağarada mı yaşıyordun affedersin de? E nasıl mağarada yaşıyordun?
Bak gençler iyice okuyun, kitapları okuyun, geçmişimizi okuyun. Lütfen yani rica ediyorum. Elim ayağım titriyor. Yani çünkü o insanları ben gördüm. Kur'anları Allah Tanrı kuludur, Tanrı kuludur, Tanrı uludur. Yani Allahu Ekber, Allahu Ekber başka, Tanrı kuludur, Tanrı uludur. O, o başka. Özgürlük, Cumhuriyet, Erdoğan girdi yani daha bir özgürlük yani ne bileyim. İmamoğlu gördün çöplükten geçilmiyor her taraf. Ya kim düzgün oldu ki? Şaş.
İlave T V.
Tamam.
Kemal Efendim?
Kart, kart listenizi görebilir miyim? Kart listenizi.
Ne diye?
Yani İlave T V de sen bir bakayım.
Buyurun.
Yok ya, röportaj vermiyoruz.
Neden? Vermiyoruz. Kimliğe göre mi veriyorsunuz?
Tayyip Baba'yı sesleniyorum. Allah Tayyip Baba'yı başımızdan eksik etmesin. Ey güzel Allah'ım. Bismillahirrahmanirrahim. Peygamber Efendimiz, Allah'ım Peygamber Efendimiz yüzünde bütün ermişleri, bütün mübarekleri, bütün evliyaları, bütün yatırları, bütün şeyde, Mekke'de, Medine'de dolaşan bütün Müslümanların yüz hürmetine. Allah.
Hazırlıksız yakalandım. Ne oluyor? Ne yapmamız gerekiyor böyle bir durumda?
Sen Tayyip Baba'yı başımıza eksik etme.
Acımızdan ölsek ha. Ekmek bulamasak yine Tayyip Erdoğan yine.
Nedir bu sevgi yani?
Dünya geneli. İşte bu.
Gönül vermişiz gönül. Elə batıdakiler kimin sonradan görme değil. Biz gönül ömrümüzü boyuna kadar.
Tayyip Erdoğan sevdalılarının içindeyiz şu anda. Recep Tayyip Erdoğan sevdalılarının içindeyiz.
Bizim çobanımızdır, çobanımız.
Abi öyle deme, biz hayvan mıyız? Ne
yok yok. Türkiye'nin...
<laughs> Abi çocuk gerçekten şurada amık boomerları diye dinliyor. Yazık ya. Konuşamıyor da korkmuş ya. Ya amına.
İçindeyiz.
Bizim çobanımızdır, çobanımız.
Abi öyle deme, biz hayvan mıyız? Ne
yok yok. Türkiye'nin Türkiye biz çobanlık her.
Hayır canım.
Mesele
ekmekten bir bardak su yeter bize. Ne diyor adam? Allah devletimizi, bayrağımızı, azamımızı, devletimizi başımızda eksik etmesin. Burası var ya yeter.
Bu Tayyip Erdoğan sevgisi ders olacak bir konu. Yani bu Yüce Allah tarafından insanların kalbine
Dayının gözlükler Versace.
Koyulan bize. Şimdi adama bu sözleri zordan söylettirebilir miyiz? Yok. Recep Tayyip Erdoğan ne diyor? Dünya beşten büyük. Biz de o beşin içerisinde yer alacağız. Dünyaya resital ve model olacağız.
Bu hafta sonu erken seçim olsa oyunuz hangi
Armani mi o? O kadar fakirim ki bilmiyorum amına koyayım. Armani miydi? Armani pardon.
parti?
Tayyip Erdoğan.
Neden AK Parti?
Abi Tayyip gitti mi biz bittik. Tayyip'ten başkasını tanımıyoruz. Bak emekli maaş alır, dul alır. Adam karısını boşurdu maaş alıyor ya. Bu kadar olur mu ya?
Abi Tayyip Erdoğan şu an...
Burada var ya hepsi hazır yer, para yer bak. Hiçbiri çalışmıyor. Bir de dile para yok. Kimdir lan o bana kafa atan?
Emekli kazanmış daha kötü.
Ben emekleri diyorum. Öyle eliyle ayağını açıp durma. Burada Tayyip düşmanı çok.
İmamoğlu'na neden sormuyorsunuz yüz yirmi sekiz milyon dolar nerede diye? İki senede çektiği kredilerin üzerine, devletin verdiği paraların üzerine harcanan paraları niye sormuyorsunuz? Sen,
Sen kimi diyorsun? Sen kimi diyorsun? Sen hayır sen. Sen de bu çalan çırpılanlardan mısın? He?
Çırpıyorsun.
Bak iki yüzlülük yapma, doğru konuşun.
Doğru konuşacaksınız, doğru konuşun. Ekrem İmam...
Senin dinin var mı? Senin imanın var mı? Senin İslam'ın var mı?
Kim, kim benim imanımı soruyorsun?
Sen boş boş konuşma.
bir milyon sekiz yüz bin lira maaş aldım. Şimdi cebimde üç yüz lira para kaldı. Bundan elektrik mi ödeyeceğim, su mu ödeyeceğim?
Ölüyordun, ölüyordun orada.
Ya kim ölüyordu abi ya?
Bununla neyi geçiniyordum? Şimdi böyle yarar size.
Size o yarar.
Sana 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 o sana o yarar. Sana yazıklar olsun. Siz alışmıştınız sömürmeye, milletin yemeye, kanını sömürmeye.
Geziyorsun burada. seksen darbesini bilin de.
Rahat gezmeyeyim.
Doğru, seksen darbesini C H P yaptı. İyi dedi onu. He.
Yok gezmeyeceğim. Hele konuştuğun kelimeye bak hele ya.
Devleti şey yapma.
Benim ülkem, gezeceğim.
iki lira olmuş amca, neyine bütçene göre gidiyor?
He.
Harcamana gerek yoktu. Zama, zamanında tüp kuyruklarını bilirsin değil mi? Hastanelerde ilaç alamıyordunuz.
E şimdi yine alamıyor.